Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Roma'nın ev sahibi olarak önceki yıllarda Udinese karşısında genellikle üstün bir performans sergilediği gözlemleniyor. Udinese ise deplasmanda Roma'ya karşı çoğu zaman zorlanıyor ama son dönemde gol atabiliyor. Bu maçta Roma'nın ev sahibi avantajı ve istatistiksel üstünlüğü nedeniyle kadro kalitesi ön plana çıkacaktır. Ancak Udinese'nin son dönemde gol bulma becerisi göz önünde bulundurulduğunda karşılıklı gollerin atılabileceği bir maç olabileceği düşünülüyor. Bu durumda gollerin sayısı da oldukça önemli bir etken olacak. Tahmin M S bir oran bir nokta kırk üç.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.